WOLVOX E R P programında fatura tasarımına fatura kalemlerinin bittiği yerden alt toplam bilgilerini ekleme işlemleri. Fatura kalemlerinin bittiği yerden alt toplamları eklemek için öncelikle faturamızın alt kısmına geliyoruz. Öncelikle mevcut alt toplam bilgilerini silmemiz gerekiyor. Bu işlem için sileceğimiz veriyi seçtikten sonra klavyemizin Delete tuşuna basabiliriz. Alt toplam bilgilerini sildikten sonra görmüş olduğunuz faturanın sol tarafında bulunan cetvele tıklıyoruz. Yani tıklayacağımız alan fatura tasarımının çizgilerle ayrılmış alanı tarafının dışında kalan bir kısım olmalıdır. Daha sonra yine sol tarafta yer alan seçenekler içerisinde detay özeti alanına gelerek yok seçeneğini var olarak değiştiriyoruz. Bu işlem sonrasında gördüğünüz gibi faturamızın alt kısmına summary bandı eklendi. Eklenen bandı alt toplamlarımızı sığdıracak şekilde genişletiyoruz. Ve alt toplam bilgilerini teker teker bu bandın içerisine ekliyoruz. Önce veri alanlarını ekleyelim. Daha sonra veri alanlarının metinlerini ekleyelim.
Faturanın yazı ile değerini ekleyelim. Üst kısma alt toplamları ayırdığımızı belirten bir çizgi ekleyelim. Aynı yöntemi kullanarak eklemek istediğiniz veri alanlarının tamamını Summary Band içerisine ekleyiniz. İşlemi tamamlamak için yukarıda yer alan Kaydet butonuna basalım. Yine yukarıda yer alan Ön izleme butonuna basarak kontrollerinizi gerçekleştirebilirsiniz.